Merhabalar arkadaşlar, gelin birlikte Rasyonel Yayınları'nın navigasyon paragraf soru bankasını inceleyelim. Ö S Y M tarzına uygun yeni nesil sorulardan oluşan bu kitap akıl tahtaya da uyumlu. Y K S kazanımlarına uygun, tamamı yazarları tarafından video çözümlü. Buradaki kare kodu okutarak uygulamaya gidebilirsiniz. Sorular hazırlanırken akıl yürütme, bilgiyi yorumlama ve verilen süreyi en iyi şekilde kullanma becerilerimizi ölçmemiz amaçlanmış. Kitap konularına göre beş bölüme ayrılmış. Her konunun özetine, soru çözüm taktiklerine ve konunun önemli noktalarına yer verilmiş. Check-up olarak adlandırılan bir sistemle soru dağılım planlaması yapılmış.
Verilmiş.
Açılımı Çırak, Kalfa, Usta, Prof. Çırak sorular her testin yeşil soruları. Bakın soru kökündeki renklere bakarak sorunun zorluk derecesini anlayabiliyoruz. Kalfa sorular testlerdeki turuncu sorular, konu hakimiyetimizi ölçmek amaçlanmış. Usta sorularla zor soru tarzları örneklendirilmiş. Prof sorular ise kırmızı renkteler, konu ile ilgili gelebilecek en zor sorular örneklendirilmiş. Hangi seviye sorularda zorlandığımı net olarak görebileceğim. En sonda T Y T soru ve konu dağılımına göre oluşturulan beş adet paragraf denemesi ve paragraf sözlüğü mevcut.